Yazıdaki hatayı bulabilecek misin bakalım. Biliyorsunuz doğal ve organik gıda ürünlerimizi sattığımız mağazamızı açtık elhamdülillah. Camımıza da yazılarımızı yazdırdık. Ancak yazıda bir hata yapmışız. Gel kızım böyle. Bakalım yazıdaki yaptığımız hatayı bulabilecek misiniz? Yazımız böyle. Burada bir hata var. Bulanlar yoruma. Türkçe, Arapça, İngilizce olarak yazdırdık. O mağazamız İstanbul Fatih Balat'ta. E, turistlerin gelip gittiği bir mahalle burası. Renkli evler, renkli merdivenler, işte tarihi mahalleler, tarihi binalar vesaire. Gelen giden böyle turistler de oluyor. Onun için Arapça ve İngilizce de yazdırdık. Ancak bir hata yapmışız. Bakalım yazıdaki hatayı görebilecek misiniz, bulabilecek misiniz? Bulanlar yoruma yazsınlar. E, hatayı bulmasını istediğin arkadaşına gönder. fuatabi nokta com nokta tr adresinden inceleyebilirsiniz. on beş çeşit endemik balımız mevcut. Ballarımızın tamamı ham bal. Tamamen katkısız olarak ürettiğimiz pekmez çeşitlerimiz var. Kişiye özel kuvvet macunlarımız, tıbbi bitkisel yağlarımız, udu hindi yağlarımız, envai çeşit ürünlerimiz var. Detaylı bilgi için hemen bize de ulaşabilirsiniz. Takip etmeyi de unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Dua ediyoruz, dua bekliyoruz ve selam.